Merhaba ve hoş geldiniz. Böbrekler, vücudumuzun hayati organlarından biridir ve sağlığımız için büyük öneme sahiptir. Böbrekler, kanı filtreleyerek atık ürünleri ve fazla sıvıyı vücuttan uzaklaştırır. Ancak, böbrekler düzgün çalışmadığında, bu durum vücudunuzda çeşitli belirtilerle kendini gösterebilir. Bu videoda, böbreklerinizin düzgün çalışmadığını gösteren 7 önemli işareti sizlerle paylaşacağız. Bu belirtileri tanımak, erken teşhis ve tedavi için kritik öneme sahiptir. Hadi birlikte bu işaretleri keşfedelim. 1. İdrar değişiklikleri. Böbreklerinizin düzgün çalışmadığını gösteren en yaygın işaretlerden biri, idrar alışkanlıklarınızdaki değişikliklerdir. İdrar miktarında azalma, idrar renginde koyulaşma, köpüklü idrar veya sık idrara çıkma gibi durumlar, böbrek sorunlarının habercisi olabilir. 2. Yorgunluk ve bitkinlik. Böbrekler düzgün çalışmadığında, vücut toksinlerden yeterince arınamaz. Bu durum, yorgunluk ve bitkinlik hissine yol açabilir. Anemi de böbrek hastalıklarıyla ilişkili olabilir, bu da vücudun enerji seviyesini düşürür. 3. Ayak ve ayak bileklerinde şişlik. Böbreklerin işlevini yerine getirememesi durumunda vücutta sıvı birikimi olabilir. Bu da özellikle ayak ve ayak bileklerinde şişmeye yol açabilir. Şişlik, böbreklerin yeterince sıvıyı filtreleyememesi nedeniyle oluşur. 4. Kuru ve kaşıntılı cilt. Böbrekler atık ürünleri vücuttan uzaklaştıramadığında, bu durum ciltte kuruluk ve kaşıntıya yol açabilir. Ayrıca böbreklerin mineral ve besin dengelerini düzenleme görevini yerine getirememesi de cilt sorunlarına neden olabilir. 5. Mide bulantısı ve kusma. Böbrek yetmezliği, vücuttaki toksinlerin birikmesine neden olur. Bu toksinler mide bulantısı ve kusmaya yol açabilir. Eğer bu belirtileri sık sık yaşıyorsanız, böbrek sağlığınızı kontrol ettirmeniz önemlidir. 6. Nefes darlığı. Böbrek yetmezliği, vücutta sıvı birikmesine ve akciğerlerde sıvı birikmesine neden olabilir. Bu da nefes darlığına yol açabilir. Ayrıca anemi de böbrek hastalıklarıyla ilişkili olduğu için oksijen taşıma kapasitesi azalabilir ve nefes darlığı oluşabilir. 7. Sırt ağrısı. Böbrek problemleri, bel bölgesinde ve kaburgaların alt kısmında ağrılara yol açabilir. Bu ağrı, böbrek taşları veya böbrek enfeksiyonları nedeniyle oluşabilir. Eğer sırt ağrısı ve diğer belirtiler bir arada görülüyorsa, bu durum böbrek sorunlarının bir işareti olabilir. Sonuç olarak, böbrek sağlığınızı korumak için bu belirtilere dikkat etmek çok önemlidir. Eğer bu işaretlerden bir veya birkaçını yaşıyorsanız, zaman kaybetmeden bir sağlık profesyoneline başvurmalısınız. Unutmayın, erken teşhis ve tedavi, böbrek sağlığınız için hayati öneme sahiptir.